Konu Selim Kutlusay olunca her şey çok farklı yaşanır. Başka bir boyutta. Işık hızında. Tabii sen şimdi şaşırdın. <laughs> Haklısın ya, ne diyeyim. İşte arada aileler, özel yaşanmışlıklar. Selim'deki şeytan tüyü olunca ne yapayım? Gülüp geçiyorum. Görmezden geliyorum senin gibileri.
Sizinle baş edemem ki ben.
Sabah evden birlikte çıktılar diyorum. El ele diyorum. Ne yapsaydım? Görmezden gelip koşu koşu yanlarına mı gitseydim?
Yok gülüm, sen haklısın. Ben biliyorum. Sadece olaylar için kendini suçlama diyorum sana. Canım, herkes ilişki gurusu olacak diye bir şey yok ki. Sakın ha, öyle tecrübesizim falan diye kendini ezikleme, tamam mı?
Aman canım. Neyse ne işte. Aslına bakma, iyi oldu. Daha fazla aşık olup alışmadan görüp öğrenmiş olduk. Buna da şükür.
Gerçi boğulacaksan da derin denizde boğul hesabı. Bizim enişte de uçururdu seni ha.
Çok yüksekten uçarsan düşüşün de çok acılı olur yalnız.
Suya oturalım mı?
Hı hı. Hala arıyor pişkin pişkin ya. Kim bilir hangi yalanı söyleyecek.
E, aç belki önemli bir şey diyecek çocuk.
Aşık olmak hiç bana göre değilmiş Pınar.
Diyorsun.
Evet diyorum. Bu ne böyle ya? Kalbin acıyor, midene yumruk atıyorlar falan. Sanki hiç derdim yokmuş gibi uğraş dur. Ben bir daha asla bu duruma düşürmem kendimi.
Biliyor musun? Selim gibiler her şeyi çabucak elde edip böyle hızlı hızlı tüketmeye o kadar alışmış ki. Kalp kırmakmış, yalan söylemekmiş, aynı anda birkaç kişiyi idare etmekmiş falan. Çok normal yani o tayfa için. Bitti gitti, geçmiş olsun. Bir daha Selim Kutlusay'ın gölgesi bile üstüme düşemez benim.
Demek öyle Serra. Ne demek ben seninle yapamam Serra, saçmalama. Ya kaç kere anlatmam lazım. Biricik'le aramızda hiçbir şey yok. Çocukluk arkadaşıyız biz, birlikte büyüdük. Tamam. Geçmişte çok ufak bir şey aramızda yaşanmış olabilir ama geçmişteydi, bitti gitti hepsi ya.
Sanki onun için bitmemiş gibi ama.
Bak haklısın. Biricik zaman zaman böyle yakın tavırlar sergiliyor olabilir. Seni anlıyorum. Sana hak da veriyorum. Ama şu Biricik konusunu rafa kaldırsak. Sıfırdan yeniden başlasak her şeye.
Sıfırdan başlanacak bir şey yok. Ya ben seninle yapamam. Biricikli ya da biriciksiz fark etmez. Selim Kutlusay paketi beni aşıyor.
Bir saniye. Neymiş o Selim Kutlusay paketi? Söyle ben de bileyim.
Etrafı gereksiz kalabalık. Alışkanlıkları farklı. Eski ilişkileri belalı. Daha sayayım mı? Ya senin için çatıya çıkıp ölümü göze alan bile oldu, yalan mı?
Ya bunların hiçbirinin suçlusu ben değilim, görmüyor musun? Ben ve etrafımda olan durumlar var sadece.
Ya etrafımızda olanlar bizi biz yapan zaten. Ailemiz, çevremiz, eski ilişkilerimiz. Ya yok sayamayız ki onları. Ya yetemem ben sana. Arkadaşlarınla anlaşamam. Eski sevgililerinle aşık atamam. Başka önceliklerim var benim.
Senin kafan karışmış. Ne istediğini sen kendin bile bilmiyorsun.
Ne istediğimi bilmiyor olsam bile ne istemediğimi o kadar iyi biliyorum ki.
Ne istemiyor musun?
Üzülmek istemiyorum mesela. Hele ilgi alanım olmayan konularda yarışmak hiç istemiyorum. Ne olur daha fazla uzatma artık. Denedik, beceremedik. Bu kadar.
Henüz başlamayan bir şeyi bitiremezsin Serra.
Sen bana çok fena aşık olmuşsun da farkında bile değilsin. Serra! Gel hadi ben bırakacağım seni.
İstemiyorum, gider misin?
Serra!
Ya sen hayırdan anlamıyor musun? Gider misin?
Sen binmeden gitmeyeceğim. Emniyet kemerini de bilerek bozup geldin dersin şimdi sen.
Aman ne komik. Ne?
Ne hiç ya? Bakmak da mı yasak?
Bak böyle çocuk çocuk hareketler hiç hoş olmuyor yalnız. Yolun ortasında emrivaki yapmak nedir ya? Selim bak bizimki yürüyecek bir şey değil cidden.
Ya Serra biz ayrı dünyaların insanlarıyız klişesi mi kaldı? Geç bunları lütfen. Bir de akıllıyım diye geçinirsin.
Akıllıyım. Ondan hiç şüphem yok.
Akıllısın ama korkaksın öyle mi?
Yo, öyle bir şey demedim ben.
Hem akıllıyım hem cesurum ama kendime güvenim yok diyorsun öyleyse.
Ya sen hiç pes etmez misin?
Sonunda pes edeceğimi bildiğim bir şeye asla girişmem Serra.
Eviniz hangi sokakta?
Burası. Sağ ol.
Rica ederim, ne demek. Yalnız senin kaostan beslenen bir tarafın var gibi.
O nereden çıktı?
Yani sürekli böyle bir iniş çıkış hali, küsme barışma hallerinden keyif duyuyorsun gibi geliyor bana.
Hmm. Yani sana göre ben bunlardan besleniyorum, öyle mi?
Neden mutlu olmak için kendine izin vermiyorsun?
Sensiz mutlu olamayacağımı nereden biliyorsun?
Serra. Serra gitme. Gitme. Böyle gitme. Herkesin bizden beklediği bu zaten.
Neymiş herkesin bizden beklediği?
Birlikte yapamayıp ayrılmamız.
Belki de bu sefer onlar haklıdır.
Serra, nereden çıktı bu saatte dolap düzenlemek?
E, gündüz evde olduğum mu var? Ya işteyim ya okulda. Anne baksana bir tane bile giyecek düzgün kıyafetim yok ya. Ne gömleğim var ne elbisem var. Şunlara bak.
Sen hiç takılmazdın böyle kıyafete, hayırdır?
E yani insan arada güzel giyinmek istiyor. Okuldaki kızları bir görsen defileye gider gibi geliyorlar.
E git benim elbiselerime bak. Zamanında dünya para verdim aldım hepsini. Duruyorlar öyle dolapta.
Senin kıyafetlerin bana olur mu?
Herhalde olur kızım, niye olmasın? Ben senin kadar ya vardım ya yoktum.
Tamam o zaman.
Serracık. Ne güzel tesadüf. Ben de tam başlamadan biten ilişkileri düşünüyordum.
İlişkiler konusunda uzmanım diyorsun öyle mi?
Öyle Serracık. Yazık. Uzmansın ama yalnız. <laughs> Yalnız olduğumu nereden biliyorsun? Sahi. Selim nerede? Göremedim de onu.
Buradayım Biricik. Ne oldu?
Sanırım güneş gözlüğümü senin evde unuttum.
Yo, görmedim ben.
Hmm, banyoda unutmuş olabilirim. Neyse geldiğimde alırım.
Hmm. Dün sabah iki dakikalığına uğrayıp gözlüğünü de banyoda unutmuş olma ihtimalin imkansız doğrusu.
Serracık, sen bugün ne kadar da cici olmuşsun. Üstündeki orijinal değil sanırım. Dikişlerinden belli. Ama olsun. Sana çok yakışmış.
Bilmem. Değildir herhalde. Ama bu benim umurumda mı? Tek oyuncağın olmayacağıma göre asla değil.
Alo. Aslı? Tam da beklediğim bir haber. Teşekkür ederim. Alo. Kenan. Sana bomba bir haberim var. Büyük bir işe imza atacaksın demiştim ya. O haber geldi. Ama elini çabuk tutmalısın. Çakmasay.
Ee, nasıl gidiyor Selim'le? Anlat bakalım. Acayip yakışıyorsunuz yalnız.
Öyle mi?
Selim'in seni seçmesi aslında çok farklı biri olduğunu gösteriyor.
Nesi farklı?
Selim'in etrafındaki tiplere baksana Serra. Yapmacık, şekilci, dış görünüşe önem veren bir ton insan.
Haklısın vallahi. Hayır diyemeyeceğim.
Bence Selim de onlarmış gibi davranıyordu. Ta ki sen hayatına girinceye kadar. Hatta okulda bile çok sık görmezdik onu. Bir anda Selim Kutlusay'ın derslere ilgisi arttı. Neden acaba?
Neden?
Senin ilgini çekmek için olabilir mi mesela? Ya da sana aşık olduğu için.
Hadi ben kaçtım, bay.
Nereye ya?
Serra. Serra. Ya Serra. Bir durur musun? Bir dur, bir dinle. Hayır demeden önce söyleyeceklerimi bir dinle.
Peki.
Tamam. Benimle bir ilişki yaşamak istemiyor olabilirsin. Saygı duyuyorum. Tam biliyorum çok hızlı başladık. Belki aklında benimle alakalı soru işaretleri falan da vardır. Bunların hepsi okey. Ama Serra biz seninle çok iyi anlaşıyoruz. Haksız mıyım?
Yani haklısın.
Korkularını, zihnindeki kötü düşünceleri falan bir kenara bıraksan. Biz sadece arkadaş olarak devam etsek olmaz mı? Bu akşam arkadaşla beraber bir yemek yesek. Serra, Serra. Hayır demeden önce bir düşün. Lütfen. Basit. Sade arkadaşça bir yemek. O zihnindeki kötü varsayım yapan cüceleri susturup öyle karar ver, olur mu?
Peki. Yalnız bak ben öyle sevmem beni kasan ortamları. Milletin ne giydiğini süzen insanları, ukala garsonları.
Yok yok, ben senin ne istediğini anladım. Basit, sade, samimi bir akşam yemeği. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Kimle çıkıyorsun yemeğe? Nereden çıktı şimdi bu yemek? Eşek başı mıyım ben? Niye en son benim haberim oluyor bu yemekten?
Aa. Ay anne sen de iyice alıştın ha dizinin dibinde oturmama. Kırk yılın başı yemeğe çıkmışım, çok mu?
Dün akşamki kıyafet telaşım bu yüzdendi demek.
Yo, hiç alakası yok.
Dün beğendiğin elbisenin fermuarını diktim astım dolaba. Peki bak olmuş mu?
Ya. Ya sen annelerin bir tanesisin. Bir tane.
Kimle çıkıyorsun yemeğe? Pınar'la mı? Şu kapıya gelen çocukla mı yoksa? Şu çiçek yollayan kibar çocuk.
Ay yok canım. Hmm. Selim diye bir arkadaşımla gidiyorum.
Nasıl? Selim Kutlusay mı?
Evet de. Sen öyle soyadını nasıl hatırladın birden?
Anne olunca anlarsın evladım nasıl hatırlandığını.